Bence de girme. Lan boyuna ne olmuş la?
Harbi ne yapmışlar bu oyuna?
Aynen Zehra görüyorum. Aynen Zehra görüyorum.
Bir şey olmadı la.
Farklı bir şey izliyorum. Korktum amına koyayım.
Bir saat oldu yani artık, bir zahmet yükselsin ya. Bir saattir yayındayız ya. Üstelik 1,5 milyona gelmişiz artık yani.
Ulan acaba biz de mi böyle yapsak amına koyayım ya?
Allah Allah, benden niye gözükmüyor ya? Korkmadım neden sonumuz ya? Abi bana anlat. Anlatayım.
Evet. Oğlum sardı da yayın amına koyayım, çıkamıyorum lan.
Abi bir ara Bağcılar'dayız. İyi dinleyin bak bunu.
Kanka bu hikaye yalan bu arada direkt.
Bir ara Bağcılar'dayız. Tam bizim arkadaşın mahallesinin evinin önüne.
Hı.
Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Çarptı yanmadı.
O bu yol yapanlar yok mu? C teşekkür ederim takipçi. Yol yapım araçları falan var ya.
Tamam.
Yol yapım araçları falan gelmiş. Neyse abi biz de diyoruz ki abi bizim evimizin arkadaşın evinin önünü niye kırıyorsun yani?
Değil.
Tamam mı? Niye? Niye bizim başka yer mi yok dedik, yol yapacak dedik. Burası gayet iyi falan, adam da dedi yok ben yapacağım falan dedik. Hayır dedik, bak yapamazsın sana burada izin vermeyiz.
Ya abicim benim ya bu siz bu yayını nereden buldunuz ya?
Adam
Okey oynuyor, okey oynuyor.
Hikaye çok kalitesiz ya.
Takım da aldı, takım da aldı, takım da aldı.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Bakalım el nasıl? El kötü lan adamın.
Sorabilirler diye düşünüyorum. İşte arkadaşlar işte nasıl
Bu yayın 900 deniyor.
Nasıl güzel oğlum eli.
Eli güzel mi? Nasıl eli güzel ya? İyi mi eli?
İyi tabi oğlum. 12'leri.
Anladım. Devam.
Nar. Hobi ne? Hobim oyun oynamak. Oyun oynamayı çok seviyorum.
Tablet Reis miydi bu?
Tablet Reis ne yapıyor amına koyayım?
Bozma bayramını <laughs> ben deyim. Erya'dan selamlar, selamlar. Eray. Kangalsa selamlar. Dikkat köpek.
Ananı sikeyim. İşte bak ben bunları izliyorum yayında. Telefonda.
İrem için geliyor deneyelim.
Benim için de gelsin. Benim için. İşte olay bu.
Bravo dostum. Abi bana da yapar mısın? Kim? Şarjım az ama vallahi adını görmedim. Ali için geliyor arkadaşım. Deneyelim.
Gelsin abi.
Olmadı dostum, evet Baran için geliyor, deneyelim.
Bizim Baran mı geldi ya?
Eray atsana bir tane gülmül at, senin için atsın.
Bravo Baran. Evet.
Öyle mi? Öyle mi atıyor?
He.
Vay amına koyayım.
At bir şato at.
Devam edelim yayınlara.
O ne ya?
Aha.
Ha bak bir de bunları izliyorum chat böyle adam esnaf mesnaf böyle poğaça moğaça veriyor, bak bunları izliyorum aga. Oğlum TikTok yayınları sarıyormuş amına koyayım.
Oğlum ben diyorum ameliyattan sonra sen aç ya Eray.
Yanıyorlar, yanıyorlar. Devam edelim.
Kilogram 170 lira arkadaşlar.
Lan ekranı kapatamamışım. Bir şey çıksa ne yapacaktık? Söylemiyorsunuz.
Nazım abi. Onu atınca
İçin teşekkür ederim.
Bunlar söyleyeyim. <laughs> Para gönderin lan. TikTok gönderin, kahve gönderin, çay may bir şey gönderin oğlum.
Ya siktir git amına koyayım.
Ekran kaydı alıyorum, Hekimoğlu'nu söyle demiş. Bedavaya söylemem abi.
Bir tane vurdum kafasına.
Ben o
Bu ne abi?
Ulan arkadaş var ya ne adamlarsınız ya.
Evet.
Yani insanoğlu gerçekten de derler ki taş atana ekmek ver. Taş atana ekmek ver.
O abi sarhoş ya.
Allah haklı amcam.
Ben Avluda avlanan köpek var ya.
Evet. Hı hı.
Ona ben bir gün bak şimdi geçeceğim onun yayına. Bak yayına getireceğim. Vallahi getireceğim. Bak şunu vereceğim.
Hı hı.
Beni 10 sene unutmaz. İnsanoğluna ben 10 sene şunu vereceğim ki ben bunu vereceğim ki beni bir günde satar.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor amca.
Yani gerçekten de
Unutmazsın değil mi abi?
Sen arey beni ya şimdi kardeşim ya yanında çok böyle hızlı gitme başladı. Şimdi Eray'dan geldik. Eray'dan geldik. Eray'dan gidiyor. Eray Soğa bilmem ne. Eray yine Eray. Vallahi otomatik ben yanına gidiyor ama parayı
Sana bak.
Oğlum ne?
Lan?
Tırnaklarını göster.
Aa.
Baksana kutu gibi maşallah.
Değil.
Ay o tırnaklar ne?
Böyle göstereyim.
Kullanabiliyor musun o kadar uzun?
Yani kullanabiliyorum ama bazen engelli gibi hissediyorum.
Kim
Tırnakçı geldi. Tırnakçı evime geldi. Tırnak yapacak bana.
Tırnakçı mı o tırnağı yapacak?
Evet.
O eliyle.
Biri yakalandı kan yazdı. Burada mı takılıyordu lan biri?
Helal olsun. Tebrik ederim.
Helal olsun. Helal olsun denmez. Helal olsun.
Ben gidiyorum abi buradan.
Nasıl olsun ya?
Abi ne yapıyor? O.
Oğlum bu oyun öyle mi oynanıyordu ya?
Adam taktiği var oğlum adamın. <laughs> Dümenden atıyormuş gibi geldi. Devam edelim.
Hadi başlayacağım.
Yazık kafana. Yazık kafana.
Bu Allah senin belanı vermeye.
Yazık kafana.
Ha, Apo'ya benziyor lan adam.
Deme.
Bizim Apo'ya.
Ben ne alaka ya?
Tipi benziyor oğlum sana.
Baba ne oluyor, ne oluyor? Son 10 yayına bakıyorum hocam. Aha! Beyler!
1-6 oynuyor adam.
O siktir.
Nerede bu adamlar?
Inferno mu lan bura? Yok Miraç pardon. Ne Inferno'su amına koyayım ya. Devam.
<laughs> Ya bu yayın ne amına koyayım.
Bunu aşağı çekiyoruz baba.
Takılıyor adam. Devam. Aha. Katmerci Faruk'tayız beyler.
Katmer sarmaz mı ya?
Teşekkürler Berra.
Goril Faruk sana gelsin oğlum. Can yayında mı Can?
Tekrar çökert.
Aha bu da
Altın avcısı.
Yalan oğlum bu. Hep aynı şeyi yapıyor sabahtan beri.
Dibe indirdiğimde emin olduğum için altın kaçacak diye korkmuyorum. Ama panı dökmüyorum da.
Abi bu altını nerede buldunuz? Bu lağıma mı girdiniz? Bu nasıl bir su ya?
Kırıkkale'de var.
Son 15.
Ulan çıkamıyorum yayından ananı avradını ya.
Samsung A32'ye biraz önce fiyat verdim ama demek ki sen dinlemiyorsun beni. 14 Pro var mı kral? Var. 14 Pro 256 morlar var 55 bin lira. 128 bir aylık var. O da 57 bin lira. 13'ler
Alınır mı Eray 55?
Dur bir dakika beyler.
33,5. 15 ay garanti 33 lira. 16 ay garantili 33 lira. 8 ay garantili 31,5. 3-4 ay garanti kalmış.
Parfüm var mı? Parfüm.
O da 30 bin lira.
AirPods parfüm varsa ben alacağım bu abiden.
Devam. Oğlum Can yayında değil dediniz. Manyak mısınız chat?
Değil, ben de öyle verdim.
Yakup TV yayında.
31 TV.
<laughs> Geri zekalı Adil. E nerede Yakup TV nerede baba? Yakup TV nerede oğlum? Şu Yakup TV sağlam dayak. Niye oğlum?
Eyvallah kral. Nerede o çocuklar?
Morfin PUBG'ci mi? Tanıdık geldi ismi.
Dikkatli oyna. Sağa gitsene birazcık.
Babacı.
Ben bunlara şeyle oynarım. Yumrukla oynayacağım.
Oğlum Can yayında değil, değil. Manyak mısınız ya?
İzmir dayı. Bir tostunu yeriz ama abi.
Gel abi gel, ne zaman gelsen gel.
Ismarlarsın abi.
Evet evet. Gençler ne yapıyorsunuz? Okula gidiyorsunuz.
Abi ne okulu, biz askerden yeni geldik okuldan.
Vallahi.
Küçük gösteriyoruz ama ya, sakalları kestik ya.
Gerçekten yani bir 17-18 gibi
Aynen herkes öyle diyor ya ama alakamız yok yani. Hepimiz 20 yaş üstüyüz yani.
Nasıl ya?
Mesela ortadaki?
O da abi. 21 falan şu an.
Yalan söylüyorlar ya.
Vay vay Enes abi teşekkürler. Allah Allah. O zaman ben mi çok büyümüşüm yoksa siz mi küçülmüşsünüz?
Allah Yani abi sen büyümüşsün vallahi.
Ama ben kaçar.
Benim Instagram'ıma bakın mesela. Ben Ustam Döner sayfam var. Ben oradaki videolarla içerik üretiyorum. Ben çekiyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani Amacım meşhur olmak değil ya.
Ulan bu bizim bura. Eray.
Baba.
E git ya amına koyayım adamı.
Tam orada Tokat Tokat. Vallahi burası bizim bura.
Tokat mı? He,
Vallahi bizim bura.
Bu ne?
Seni oyunda yenerim. Galatasaray ezik Beşiktaş çok yaşa, ben bunu kendi arzumla söylüyorum. Galatasaray ezik Beşiktaş çok yaşa, ben bunu kendi arzumla söylüyorum. Galatasaray ezik Beşiktaş çok yaşa, ben bunu
Post yayın gibi ya.
Ne oluyor burada ya?
kendi arzumla söylüyorum.
Ne oluyor ya?
Fenerbahçe. AM. Fenerbahçe.
Niye öldü oğlum? Ne oldu?
Ne oldu oğlum? Niye öldü amına koyayım bu adam ya?
Eziktir.
Kırmızıya değdi sanırım.
Ben sık yapa.
He.
Fenerbahçe.
Bak tam bana sövüyordu biri.
Hakimi J.
Abi keşke Jorginho gelseydi Fenerbahçe'ye. Keşke. Ama zor ya.
Ne oldu oğlum bir anda amına koyayım? Tamam. Geç.
Evet, benim hayvanlarım var. Ben hindi tavuk, kaz, inek.
Bir dakika, bir dakika, ses nasıl?
Maşallah maşallah.
Ha. Dedim amcanın sesi mi geç geliyor ya?
Bunlar şey tabi.
Ne oldu şimdi? Vallahi garip. Çıkamıyorum da amına koyayım. Sardı da ya.
Kara kaşlım, kara gözlüm, sevdim seni, yalan değil. Kara kaşlım, kara gözlüm, sevdim.
Devam. Aha. Bu Simanski yayında beyler. Ne yapıyor?
Herhalde hediye atınca falan zıplıyordu bunlar.
Ha sen oynuyorsun. Eray oyna parayla.
Vay amına koyayım bu. Adamlar ticarete dökmüş işi.
50 puan lazım abi merkezden. Ya fark etme abim, bir kişi yapsan olur, sadece 50 puan.
Kanka bunu geçsene ya.
Abim, 50 puan, 50 puan, 50 puan, 50 puan, 50 puan. 50 puan alalım abim, 50 puan alırız. 50 puanlık hediye atın yeter abim. 50 puan ya, 50 puan.
Sinirim bozuldu yine. Ne oluyor ya? Vallahi ne oluyor ya? Vallahi ne oluyor ya?
Bu ne?
Ne oluyor ya? Devam.
Şu o zaman.
Faruk, Barış Turan, Samet Onur, Samsun, Fenerbahçe, Gaziantep, Kayserispor, Antalyaspor, Çaykur Rizespor ve Kasımpaşa'da haftanın en iyi takımları arasında. Haydi bakalım, yeni maçımızda devam ediyoruz.
Omar burada acaba?
Türkiye Süper Ligi'ndeyiz arkadaşlar. Türkiye Süper Ligi'nde. Evet, A grubunda Beşiktaş, Ankara Gücü, Karagümrük, Kasımpaşa, Kayserispor, B'de Samsun, Sivas, Gaziantep,
Ne oluyor ananı sikeyim burada lan?
Çaykur İstanbul, İstanbul Başakşehir.
Ne amına koyayım?
D'de Alanyaspor, Antalya.
Dur bir dakika, sıkıntı bir şey var mı bunda?
Trabzonspor, Adana A grubuyla başlıyoruz arkadaşlar.
Bunlar eğleniyor mu burada? Ne yapıyor?
Beşiktaş, Ankara Kasımpaşa ve Kayserispor.
Yo, oyun bu.
D grubu önemli aga. Trabzon'la Fener aynı grupta.
45 saniye
Neyse dur bir şey olmasın da.
Teşekkür ederim.
Tamam.
He is my best friend.
Yeah, Yusuf Baba, yes. But he's not here.
He is my best friend.
Adam yurt dışında amına koyayım şey yayın açmış.
Ben niye diyeyim?
Ya Türkiye Kupası maçları var lan Ferhat.
Aa lan Sinoplu dikiliyor la, vallahi bak ciddi diyorum. Ha yeni dolmuşa biniyor.
Değil mi hocam? Herkes güzelliğinin peşinde zaten.
Abla kedi yani bir salsam mı kediyi ya?
İşkence çekiyor kedi.
Ajdar yayında değilmiş arkadaşlar. Değilmiş Ajdar. Çok garip yayınlar var ya.
Ustamdır Sincan'ın en mütevazı.
Daha ne varmış?
Hakan.
O kadar güzel ki sana papatya var gerisine mermi.
Çok havalı lan Eray.
Bak, el hareketlerine
Son bir tane daha bakıyorum, çıkıyorum baba.
Bak görüyor musun?
Bakayım.
Kutsal seks.
Kutsal seks mi? Ne oluyor ya?
Kafenin yayını olabilir mi o?
Anlamadım baba. Yani bu TikTok yayınlarında bence iyi. Bence biz iyi bile yayınlar gördük ha bak. Harbi diyorum. Biz bence iyi bile yayınlar gördük hocam. Bunlar bence iyi gibiydi. Anladınız mı yani? Neyse şu videolarımızı izleyelim. Sonra yavaştan oyunumuza geçelim biz. Yakup TV mi? Yakup TV'ye niye bakıyorum yine ya? Yakup, Takup ne ya? Takup yazdım amına. Yakup TV TikTok.
Oğlum bu AFK bırakmış amına koyayım burada ya. Baksana amına koyayım, bu yok burada ya.
Ne yapıyor? Saat mi kasıyor?
Anlamadım ki kanka, koltuğu izletiyor ya.